Bir zamanlar Fransa'nın kuzeydoğusunda küçük bir köyde yaşayan Jeanne isminde bir kız vardı. Bu kızın doğum tarihini kesin olarak bilmiyoruz. Ama bildiğimiz şeyler şunlar. 4 kardeşi var, babası çiftçi, küçük bir arazileri var ve köyde sıradan bir hayat sürüyorlar. O zaman erken modern, orta çağ sonları, erken modern gibi Fransa'da yaşayan küçük toprak sahiplerinin hayatından farklı bir hayat değil. Ama bir gün bu kız, yani Jeanne, azizleri gördüğünü söylüyor ve azizlerden ona mesajlar geldiğini iddia ediyor. Ve bu bütün ailenin, özellikle Jeanne'ın ve Fransa'nın talihini değiştiriyor. Peki bu nasıl oluyor? Bugünkü videoda size Jeanne d'Arc'ı anlatacağım. Jeanne d'Arc hikayesinin belki de en önemli ve en vurucu kısmı bu kızın Yüzyıl Savaşları sırasında doğuyor olması. Çünkü bu savaşlar Fransa tarihi ve aslında İngiltere tarihi açısından da çok öneme sahip ama daha çok Fransa'yı etkiliyor. Nasıl başlıyor? İngiltere Fransa üzerinde hak iddia ediyor. Diyor ki Fransa tahtının varisi de İngiliz'dir. Ve bu yüzyıl savaşları boyunca olan çatışmaların neredeyse tamamı Fransa toprakları üzerinde geçiyor ve ülke ekonomisini yok eden savaşlar aslında. Ama bu savaşların içerisinden bir Jeanne d'Arc çıkıyor ve bugün Fransa'da çok önemli bir yere sahip. Şu bir soru olarak karşımıza çıkabilir. Yani nasıl ya? Nasıl İngilizler neden Fransa tahtında hak iddia ediyorlar ki? Önce bunu açıklamakla başlayalım. Şimdi daha öncesinden de hak iddia ediyorlardı ama Jeanne d'Arc dönemindeki olayı anlatmak istiyorum ben size. Çünkü bu uzun bir dönem. Çünkü savaş 1337'de başlıyor ve 1453'te bitiyor o açıdan. Şimdi Fransa kralı var o dönem, 6. Charles. Şimdi 6. Charles sık sık nöbet geçiriyormuş ve sağlığı, psikolojik sağlığı ve fiziksel sağlığı çok yerinde olmadığı için ülkeyi tam olarak yönetemiyor. Bu durumda kardeşi Orleans Dükü ile kuzeni Burgonya Dükü arasında bir mücadeleye sebep oluyor. Yani kralın kuzeni ve kardeşi birbirlerine giriyorlar. Neden? Çünkü tahtta Charles'a yardım edecek birine ihtiyaç var. Yani bir naip bulunması gerekli. Bu mücadelede 1407'de Burgonya Dükü rakibi Orleans Dükü'nü ortadan kaldırıyor. Bu olayda bir iç savaş başlatıyor. Orleans Dükü'nün yerine geçen 13 yaşındaki oğlu Charles var. Armagnac Kontu'nun güvencesi altına alınıyor. Böylece iki ana grup oluşuyor. Orleans Dükü'nün tarafında olan Armagnaclar ve Burgonyalılar.
Burgonyalılar daha çok İngiliz yanlısı bu arada. Fark orada. Şimdi kralın oğlu Charles var. Yani 7. Charles. 7. Charles Veliaht Prens unvanını alıyor bu dönemde ve Armanyakların tarafında yer alıyor. Yani İngilizlere karşı. Şimdi İngiltere Kralı da o dönem 5. Henry bu karışıklıklardan faydalanmak istiyor ve 1415'te Fransa'yı işgal ediyor. 1418'de de Paris'i ele geçiriyor. Yani kim ele geçiriyor? Burgonyalılar eşliğinde ele geçiriyorlar. Onlar İngiliz yanlısıydı. Ertesi yılda bakıyorlar böyle olmayacak, bir barış görüşmesi yapıyorlar. Burgonya Dükü bu görüşmeler sırasında Armanyaklar tarafından yok ediliyor. Yerine geçen Philip the Good, yani Burgonya Dükü, İngilizlerle ittifak yapıyor. İşte Burgonyalıların İngiliz yanlılığı aslında burada başlıyor. Kral 6. Charles oğlu Veliaht 7. Charles'ı bu suikasttan sorumlu tutuyor ve tahta layık olmadığını düşünüyor. Sonra Charles zaten hastaydı. Kral 6. Charles daha çok hastalanıyor ve onun yerine eşi Isabeau bir anlaşma imzalıyor. Bu anlaşmanın adı Troyes Anlaşması. Şimdi bu anlaşmaya göre kızları Catherine İngiltere Kralı 5. Henry ile evlenecek. Tahtın onların çocuklarına geçmesi sağlanacak. Yani Fransa tahtının ve kralın oğlu 7. Charles yani Veliaht Prens Fransa mirasından dışlanacak. Aslında buradaki amaç da şu: İngiltere'nin himayesi altına giriyor Fransa. Nasıl geliyor? Çeyiz gibi düşünebilirsiniz. Ve bunun üzerine Fransa'da karışıklıklar daha çok büyüyor. Diyorlar ki 7. Charles aslında 6. Charles'ın oğlu değil. Orleans Dükü'nün gayrimeşru çocuğu olabilir mi diye söylentiler yayılıyor. Ve 1422 yılında hem 5. Henry hem de 6. Charles vefat ediyorlar. Anlaşmaya göre İngiltere Kralı'nın çocuğu İngiliz-Fransız tahtının varisi oluyor. Ama aynı zamanda ortada bir de 7. Charles var. O da diyor ki hayır, bu taht senin değil. Böylelikle çatışmalar başlıyor. Şimdi Jeanne d'Arc'ın olayına gelelim. Jeanne d'Arc gençliğinde sıradan bir insanmış. Gerçi çok hep genç zaten ama hani çocukluğunda diyelim. Ev işleri yapıyor, yün eğiriyor, işte tarlada babasına yardım ediyor, hayvanlarına bakıyor. Annesi Jeanne'a dini bir eğitim veriyor ve Domremy köyünün büyük bir kısmı Bar Dükalığı'nın sınırları içerisinde kalıyormuş o dönem. Ve çevresi de Burgonya yanlısı topraklarla çevrili, yani İngiliz yanlısı topraklarla çevrili.
Ama köy halkı da bu Armanyakları destekliyor. Yani Veliaht Prens Charles VII'nin tarafındalar. Yani İngilizlere karşı Armanyaklar. Dolayısıyla Jeanne d'Arc'ın da büyüdüğü ortam bu şekilde. 1419 yılına gelindiğinde artık Yüzyıl Savaşları Jeanne d'Arc'ın da köyünü etkilemeye başlıyor. Ve 1425 yılında köy saldırıya uğruyor, yakılıyor, hayvanlar telef ediliyor. Bu olayda artık köylüler diyor ki Fransa'da sağlıklı bir ortamın oluşabilmesi için İngilizlerin bu ülkeden gitmesi gerekli gibi bir anlayışa bürünüyorlar. Ve Jeanne d'Arc da o zaman Jeanne diyorlar ona, ilk vizyonunu bu saldırıdan sonra yaşadığını söylüyor daha sonrasında. Yani vizyonu da ne demek? Azizlerin kendisine göründüğünü ve kendisinin Fransa'yı kurtarmak için krala liderlik etmesi gerektiği yönündeki vizyonlar. Yani vahiy geliyor gibi düşünebilirsiniz. Bu vahiy gelmesine şöyle olmuş. 1425 yılında yaklaşık 13 yaşındayken bir gün bahçede etrafı meleklerle çevrili Aziz Mikail olduğunu belirttiği bir figürün kendisine göründüğünü söylüyor. Bu Aziz'i gördükten sonra ağladığını söylüyor. Hayatı boyunca Jeanne sık sık Domremy yani kendi köyünün koruyucu azizi olduğunu söylediği ve Fransa'nın savunucusu olarak kabul edilen Aziz Mikail'i gördüğünü söylüyor. Yani sanrılarının ilk meleği o. Sonra bunları özellikle kilise çanları çaldığında gördüğünü söylüyor ve çok sık sık gördüğünü söylüyor. Aynı zamanda azizeleri de gördüğünü söylüyor. Bunlar kimler? Güçlü düşmanlara karşı gelen, inançları uğruna işkence gören ve şehit edilen azizeleri gördüğünü söylüyor. Gençliği sırasında Fransa kırsalında bir kehanet dolaşıyormuş. Bu kehanete göre Fransa'yı kurtaracak silahlı bir bakire ortaya çıkacaktı. Ve başka bir kehanet daha var. Bu kehanete göre de bir sancak taşıyan bakirenin Fransa'nın acılarına son vereceği belirtiliyor. Ve Jeanne yavaş yavaş bu kişinin artık kendisi olduğuna ikna oluyor. Mayıs ayı geliyor, yani 1428'de diyor ki amcasına, beni yakınlardaki kasabaya götür. Bu kasabanın garnizon komutanına gidiyor ve diyor ki beni Armanyak Sarayı'na götürün. Ama komutan da ne diyorsun sen diyor, yürü git işine gibi bir ifadeyle Jeanne d'Arc'ın isteğini reddediyor ve onu gönderiyor.
Sonra gönderdikten sonra Jeanne d'Arc'ın köyü bir kez daha yağmalanıyor ve yok ediliyor. Kasaba ateşe veriliyor tekrar. Ekinler yok oluyor. Yani yaşayacak bir ortam kalmadığı için bütün kasaba halkıyla birlikte bunlar da köyden kaçıyorlar. Sonra Jeanne d'Arc bu olaylar üzerine bir kez daha gidiyor garnizon komutanına ve istekleri yeniden reddediliyor. Ama bu süreçte iki tane askerin de desteğini kazanıyor. Ve askerler diyor ki yani bu kızda bir şey var gibi akıllarına kazanıyor Jeanne d'Arc yani. Sonra bu sırada İngiltere Kralı 5. Henry'nin kardeşleri Fransa'daki İngiliz istilasını sürdürüyorlar. Ve bu nasıl oluyor? Kuzey Fransa'nın büyük bir kısmı, Paris, Güneybatı Fransa'nın bazı bölgeleri Anglo-Burgonya yani İngiliz-Burgonya İttifakı'nın kontrolü altına giriyor. Burgonyalılar geleneksel olarak Fransız krallarının taç giydiği Reims şehrini ellerinde tutuyorlar. Ve Charles da yani Veliaht Prens 7. Charles da hala taç giyemiyor bu sebeple. Şey de çok önemli yani Fransa'nın bağımsız yani İngilizlerden kurtulması için 7. Charles'ın Reims'ta taç giymesi çok önemli. Çünkü bu şekilde ne denir ona? Taht üzerindeki hak iddiası meşru olacak. Yani Fransa kralı olacak. Bu olmasın diye 1428'de İngilizler Orleans kuşatmasına başlıyorlar. Orleans, Charles'ın kalan topraklarına yapılacak saldırı için son büyük engel. Yani burayı da alırlarsa İngilizler artık Fransa'ya çok iyi bir şekilde hakim olabilirler. Bu yüzden önemli. Jeanne da daha sonraki ifadelerine göre bu dönemde yani özellikle tam bu Orleans saldırıları döneminde vizyonlarının yani vahiylerin ona Veliaht Prens Charles'a yardım etmesi gerektiğini söylediğini ifade ediyor. Ve 1429'da son kez garnizon komutanına gidiyor. Daha önce iki askerin desteğini kazanmıştı ya. Bu askerlerin de garnizon komutanını ikna etmesiyle tamam diyor garnizon komutanı, seni Veliaht Prens Charles'la görüştüreceğim. Yola çıkmadan önce Jeanne d'Arc böyle askeri bir erkek kıyafeti giyiyor ve bundan sonra o onun simgesi haline geliyor. Ve Veliaht Prens yani Charles 7 ile 7. Charles'la tanışıyor. 1429 yılında ilk kez tanışıyor ve o sırada Jeanne 17 yaşında ve Charles ise 26 yaşında.
Jeanne, Charles'a Orleans kuşatmasını kaldırmaya geldiğini, yani İngilizlerden şehri kurtaracağını, temizleyeceğini ve Charles'ı Reims şehrine götürerek taç giyme törenini gerçekleştireceğini söylüyor. Yani iddiaları çok büyük ve sadece 17 yaşında bir kız. İkisi arasında geçen bu özel görüşmeden Charles çok etkileniyor. Yani onun gerçekten bu vahiyleri gördüğünü ve işte onun davasına çok destek olacağına çok emin, çok etkileniyor. Ve tamam diyorlar, hani biz bu kıza böyle bir güvendik ama bizim birazcık daha güvenceye ihtiyacımız var. Yani kimdir, nedir bu kız diyorlar. Ve Jeanne'ı Teologlar Konseyi'nin incelemesine tabi tutuyorlar. Teolog, teoloji, din bilimi anlamına geliyor. Yani böyle hani vahiy gördüğünü söylüyor ya, gönderiyorlar din bilimcilerin yanına. Yani bunun bir aslı astarı var mı, bu kız ne diyor bir bakın diye. Sonra bu konseyde diyor ki din bilimciler, Jeanne gerçekten iyi bir Katolik ve Orleans'a gönderilmeli. Bu krala faydalı olabilir. Aynı zamanda hani eğer bu durum gerçekten ilahi bir kökene dayanıyorsa Orleans'daki başarısı onun bir kanıtı olabilir diyorlar. Sonra Veliaht Prens bunun üzerine Jeanne d'Arc için bir zırh yaptırıyor. Askeri bir zırh. Ve Jeanne kendi sancak tasarımını yapıyor bu dönem. Yani bildiğiniz bir şövalye gibi. Jeanne Veliaht Prens yani Charles VII'nin bulunduğu yere gelmeden önce Armanyakların stratejik durumu kötü. Ama umutsuz değiller. Armanyak kuvvetleri Orleans kuşatmasına uzun süre dayanmak için de hazırlıklılar. Ve burada Jeanne'ın yaptığı şey bu kuşatmaya işte moral vermek. Özellikle Armanyakların İngilizlere karşı yani Burgonyalılara karşı moralini yüksek tutmalarını sağlıyor. Çünkü artık ortada ilahi bir durum var. Hani diyor ki Tanrı bizim yanımızda. Orleans'a gitmeye başlamadan önce Jeanne Belfort Dükü'ne bir mektup yazıyor. Bu dük de İngiliz yalnız, yani Burgonyalı bir dük. Diyor ki siz diyor Fransa'dan çıkacaksınız ve ben hani bunu sağlamak için Tanrı tarafından gönderildim diyor. Ve sonra askeri seferleri başlıyor Jeanne d'Arc'ın. 1429 yılında Orleans'a doğru orduyla birlikte yola çıkıyor. Ve Orleans tamamen tam olarak kuşatılmıyor ve bir şekilde Jeanne d'Arc'ı şehre sokmayı başarıyorlar. Şehirde inanılmaz yani büyük bir sevinçle karşılıyorlar onu. Ve başlangıçta Aslında başlangıçta ilk çıkış noktasında diyorlar ki yani moral yükselmek için sembolik bir figür, yani buna ihtiyaç var. Bir ordu maskotu gibi kullanıyorlar Jeanne d'Arc'ı. Ama Jeanne d'Arc savaş alanında kendi sancağıyla birlikte de yol alıyor. Yani bu da çok önemli. Hızla askerler ona alışıyor, o askerlere alışıyor, askerlere büyük destek veriyor ve yoğun çatışmaların olduğu yerlere gidiyor. Ön saflarda yer alıyor. Yani hani böyle şey gibi, hani bir asker gibi de değil ama aynı zamanda bir asker gibi. Tam olarak bir azize değil ama aynı zamanda bir azize gibi. Hatta bazen Armagnac komutanları Jeanne d'Arc'ın tavsiyelerine de kulak veriyorlar. Ve hangi pozisyonda saldırılacağını, ne zaman saldırının devam ettirilip ne zaman duracaklarını falan da onun tavsiyelerini dinliyorlarmış. Şimdi Jeanne d'Arc Fransa'dan ayrılmalarını bildiren bir mektup yazıyor İngilizlere. Hani diyorum ya size böyle elçi gibi kullanıyorlar. Bu mektubu da bir okçu okuyla birlikte gönderiyor İngilizlere. Sonunda savaşlar oluyor ve Fransızlar İngilizlere Orleans şehrinden geri çekilmelerini sağlıyorlar. Ve kuşatma sona eriyor. Ve bu kuşatma sona erince diyor ki Fransızlar, yani Jeanne kesinlikle kutsal birisi olabilir. Buna karşılık İngilizler de bu köylü kızının büyük büyük İngiliz ordularını yenebilmesinin işte bir şeyi var. Hani bu kız şeytan tarafından ele geçirilmiş olabilir falan diyorlar. Yani her iki tarafında böyle dini şeylerine ters düşüyor aslında. Fransızlar hani ay bu Azize falan mı derken İngilizler de bu ya bu şeytan herhalde <laughs> falan diyorlar. Sonra devam ediyoruz. Lorry Seferi. Yani çok telaffuzlara çalıştım ama hatam olabilir. Şimdi Orleans Zaferi'nin ardından Jeanne diyor ki yani artık Charles'ın taç giymesi lazım. Çünkü hani biz bu İngilizleri Orleans'dan attık ama hükümdar meşru değil. O yüzden biz Reims'e doğru, Reims şehrine doğru ilerlemeliyiz diyor. Charles da bunu çok doğru buluyor ve yol üzerinde işte tek tük kasabalar varmış. Bu kasabaları ele geçiriyorlar ve Jeanne her defasında İngilizlere teslim olmaları için mektup yazıyor. İngilizler reddediyor, sonra çatışmalar oluyor, kasabaları alıyorlar. Armanyaklar az sayıda esir alıyorlar ama bu esirlerin de icabına bakıyorlar, yani İngilizlerin.
Jeanne d'Arc Reims şehrine girerken sancak elinde kuşatma merdivenleriyle surlara tırmanıyor. Bu sırada işte başına bir isabet alıyor ve miğferi parçalanıyor. Ama sonuç olarak İngiliz ordusunun büyük bir kısmını yok etmeyi de başarıyor. Birçok İngiliz lider de Jeanne d'Arc yüzünden yakalanıyor. Sonra taç giydiriyorlar artık Charles 7. Charles'a. Bu Reims şehrini, yani kralların taç giydiği şehri kuşatıyorlar ve Paris'e doğru yürüyüşe geçiyorlar. Şimdi 1429'da bu Reims'ta Charles VII'nin taç giydirilmesi olayları düzenleniyor ve Jeanne d'Arc törene katılıyor ve diyor ki Tanrı'nın iradesi yerine getirildi diyor ve Charles kutsanıyor burada çünkü artık tacı var. Tanrı'nın tarafından işte onların inancına göre gönderilmiş bir hükümdar kendisi ve Burgonya Dükü'yle burada İngilizlerle bir ateşkes yapıyorlar ama Dük bozuyor bu ateşkesi. Sonra Jeanne diyor ki biz hızlıca Paris'e ilerlemeliyiz ama diyor ki 7. Charles'a yani hani onun tarafında da bölünmeler var. Böyle bir court var Charles 7. Charles'ın yanında. Bu court da Fransa'daki yüksek aristokrasi bu court'un içinde ve bunlar arasında da anlaşmazlık var. O yüzden işte Burgonya ile de müzakereler yavaşlıyor ama Jeanne da çok böyle şeyle hani savaşmalıyız, gitmeliyiz, hadi yürüyelim neyi bekliyoruz gibi düşünüyor. Sonra burada bir hata geliyor. Jeanne d'Arc Paris'e doğru yürüyorlar ama İngilizler Armanyak ordusunun saldırmasını engelliyor. Jeanne burada İngilizleri provoke etmeye çalışıyor ama İngilizler geri çekiliyor ve Paris'e saldırıyorlar. Jeanne burada bir arbaletle bacağından yaralanıyor ama durmuyor. Saldırı sırasında Armanyaklarla birlikte 1500 kişi kayıp veriyorlar. 7. Charles'a diyor ki yani bu saldırıyı sonlandıralım ama Jeanne d'Arc da diyor ki hayır, sonlandırmayalım. Jeanne d'Arc da yeni bir saldırı planı yapıyor ama Charles bu saldırı için gerekli olan köprüyü yıktırıyor. Şimdi bunun üzerine Armanyak ordusu da tabii köprüde olmayınca geri çekiliyorlar. 7. Charles diyor ki hani biz işleri artık bu noktadan sonra diplomasiyle çözelim Burgonyalılarla. Ama Jeanne d'Arc böyle düşünmüyor. 1430'da Compiègne'i kurtarmak amacıyla gönüllülerden oluşan bir orduyla Jeanne d'Arc yola koyuluyor. Şimdi bu harekattan 7. Charles'ın haberi yok ve onun izni olmadan gerçekleştiriliyor. Jeanne d'Arc burada Burgonya garnizonunu kovarak Anglo-Burgonya güçlerini yenip esir alıyor. 1430'da Jeanne d'Arc tekrar bir kampa, İngiliz yani Burgonya kampına saldırıyor ama bu sefer başarılı olamıyor ve esir düşüyor.
Jeanne D'Arc burada kaçmaya çalışıyor çünkü yani İngilizlere esir düşmesi onun açısından sonun gelmesi demek. Kule penceresine atlıyor ancak yakalanıyor tekrar. Burgonyalılar ve İngilizler çok mutlular yani onu yakalamanın heyecanıyla. Bu arada Burgonyalılar İngiliz değil. Burgonyalılar Fransız ama İngilizlerin yanındalar, öyle düşünelim. Neyse işte Jeanne d'Arc tabii bunların en baş düşmanı olduğu için yakalayınca inanılmaz seviniyorlar ve İngilizler diyorlar ki Burgonyalılara, ya tamam siz yakaladınız güzel ama onu bir bize verin. İngiltere'ye gelsin. İngiliz topraklarına gelsin. Fransa'daki İngiliz karargahına gönderiyorlar. Jeanne d'Arc'ı almak için İngilizler fidye ödüyorlar. Sonra Charles, yani 7. Charles Jeanne d'Arc'ı İngilizlere teslim edildikten sonra kurtarmaya geliyor mu diye soracak olursanız hayır, gelmiyor. Yani bir kanıt yokmuş Charles'ın Jeanne d'Arc'ı kurtarmak için herhangi bir girişimde olup olmadığı bilinmiyor. Şimdi sonra Jeanne d'Arc tabii yakalanınca ve İngilizlerin eline düşünce ne oluyor? Artık duruşmalar başlıyor, mahkemeye çıkarılıyor. 1431'de diyorlar ki Jeanne d'Arc dini bir sapkındır. Bu suçlamayla yargılıyorlar. Suçlamalardaki şeyler de şunlar: erkek kıyafeti giymek, şeytani vizyonlara dayanmak ve sözlerini, eylemlerini kiliseye teslim etmeyi reddetmek. Çünkü sadece Tanrı tarafından yargılanacağını öne sürüyor burada kiliseye. Diyor ki siz beni yargılayamazsınız. Bu kilise de bunu suç olarak kabul ediyor. Ama bu davanın biraz da politik bir yanı var aslında. Diyorlar ki Charles bir kral olarak Tanrı tarafından kutsandığını söylüyorsa bir sapığın eylemiyle taç giymesi onun kutsallığını gölgeler diyorlar. Çünkü Jeanne d'Arc'a hani sapkın falan diyorlar ona. Bu yüzden İngilizler bu davaya çok önem veriyorlar. Dava için finans buluyorlar, işte hakime, kilise yargıcına ödemeler yapıyorlar. Dava sırasında 131 tane din adamı varmış. Bunların 8'i dışında hepsi Fransız ama Burgonyalı Fransızlar, yani İngiliz taraftarı. Ve bütün bu adamların 3'te 2'sinde Paris Üniversitesi ile bağlantıları varmış. Ve dava boyunca birçok usulsüzlük yapılmış. Bu sebeple dava sırasında yine görev yapan din adamlarından birisi demiş ki hani Jeanne d'Arc'ın ifadesi zorla alınıyor ve bu hani Tanrı'ya karşı gelmektir, onu tuzağa düşürmek, yalan söylemektir deyip istifa ediyor. Ama duruşmalar devam ediyor. Tanıklar öyle sorular soruyor ki Jeanne d'Arc'ı tuzağa düşürmek için ama Jeanne d'Arc bir tanesine öyle bir cevap veriyor ki herkes şaşıp kalıyor. Diyorlar ki Tanrı'nın lütfunda olduğunu ya da olmadığını biliyor musun diyorlar. Bu soru kilise doktrinine göre kimsenin Tanrı'nın lütfunda olduğunu kesin olarak bilemeyeceği için bir tuzak. Yani eğer Jeanne d'Arc burada evet ben Tanrı'nın lütfundayım derse onu sapkınlıkla suçlayacaklar. Çünkü sen nereden biliyorsun diyecekler. Ama olumsuz yanıt verirse de kendi suçunu itiraf etmiş olacak. Hani bu da şöyle oluyor. Nasıl böyle vizyon vizyon gördüm diye milleti kandırdın diyecekler. Jeanne d'Arc da şu şekilde cevap veriyor. Eğer Tanrı'nın lütfunda değilse Tanrı'nın onu oraya koymasını istediğini, eğer Tanrı'nın lütfunda ise orada kalmayı umduğunu söylüyor. Yani bu cevaba karşı da hiçbir şey yapamıyor din adamları. Tamam deyip <laughs> devam ediyorlar. Sonra çok uzun sürmüyor bu mahkemeler, 1431'de artık idam ediliyor. Ölmeden önce son bir dileğin var mı diyorlar. O da bir haç görmek istiyor. Bir haçı alıyor ve göğsüne takıyor. Ardından elleri bağlanıyor ve bir kazığa yerleştiriliyor. Yakılıyor sonra. Bu şekilde sonu geliyor. Sonrasında Sen Nehri'ne atıyorlar. Henüz 19 yaşında bunlar olurken. Şimdi Jeanne d'Arc'ın büyük bir mirası var Fransa için. Onun idamından sonra Charles Fransa kralı olarak kalmaya devam ediyor ama bu Jeanne d'Arc'ın idam edilmesi Charles'ın çok hoşuna gitmiyor. Çünkü onun Fransa kralı olarak kutsanmasının bir sapkın tarafından gerçekleştirildiği bu sefer gündeme geliyor. O yüzden 1450'de Charles diyor ki Paris Üniversitesi'nin eski rektörüne gidiyor. Sen diyor bir soruşturma başlat. Bak bakalım diyor bu mahkemedeki tanıklıklar, işte ifadeler gerçekten doğru mu? O da sorguluyor mahkemeye katılanları ve diyorlar ki hani yargılanması çok keyfi bir şekilde yapıldı ve temelsiz bir idamdı. Şimdi bununla birlikte artık Jeanne d'Arc hani Fransa'nın koyduğu yer çok başka, İngiltere'nin koyduğu yer çok başka. Şimdi bu bütün vizyon meselesine gelecek olursak, hani bu vizyonlar işte doğaüstü kaynaklara dayanıyordu diyorlar işte yaşadığı dönemdeki din adamları. Ama modern bilim insanları da şöyle diyorlar. Jeanne d'Arc'ın vizyonlarının olası nörolojik ve psikiyatrik nedenleri olabilir. Vizyonları epilepsiden kaynaklanabilir. Yani epilepsi nedeniyle halüsinasyonlar görüyor olabilir. Ya da şizofreniden muzdarip olabilir. Sanrısal bozukluk ya da erken çocukluktaki yetiştirilme tarzından dolayı bu vizyonları görüyor olabilir diyorlar.
1803'te Napolyon Bonaparte tekrar diyor ki Orleans'daki kutlamalar devam etsin ve Orleans'a bir Jeanne d'Arc heykeli yaptırıyor. Napolyon tarafından yaptırılıyor bu heykel. Jeanne d'Arc, Fransız dehasının ulusal bağımsızlık tehdidi altında olduğunda yapamayacağı hiçbir mucize olmadığının bir kanıtıdır diyor Napolyon Jeanne d'Arc için. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda da yine zaferi teşvik etmek için Jeanne d'Arc kullanılıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda da kullanılıyor. Her iki tarafta kullanıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz bir Vichy Fransa'sı var, Nazi yanlısı ve bir de Charles de Gaulle Fransa'sı var. İki tarafta Jeanne d'Arc'ı kendi davalarının meşruluğu açısından kullanıyorlar. Daha yakın zamanda da yine monarşiyle ve ulusal kurtuluşla olan ilişkisi biraz daha sağ tarafın ilgisini çekiyor. Aşırı sağın özellikle ilgisini çekiyor. Bu sefer de aşırı sağ tarafından kullanılıyor. Ama Jeanne d'Arc Fransa'nın bir azizesi, Roma Katolik Kilisesi'ne göre bir azize kendisi. Hikayesi de bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Son yayınladığım Diana videosundan sonra kanala katılan çok fazla yeni kişi oldu. Herkese hoş geldiniz diyorum. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Her zaman videoların altında yorumlar kısmında önerilerinizi bırakabilirsiniz. Tabii ki video hakkında görüşlerinizi de yazarsanız çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.